Olmuyor işte. Zorlamasak mı? Yapamıyorum. Fikrimizde de inancımızda da yalnızız artık, yapamıyorum.
Bu alışık olduğumuz bir şey ama.
Hayır değil işte. Bana bazen tahammül bile edemiyorsun. Görüyorum, bazen görüyorum. Sen de biliyorsun, ben de biliyorum. Ilgaz, ben artık kaldıramıyorum. Birbirimizle, varlığımızla boğuyoruz kendimizi. Bilmiyorum, belki de ayrı olursak daha iyi olacak.
Hayır. Seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum ama o kadar derinde bir yerdeki. O kadar büyük bir acı hissediyorum ki. Üstümde duvarlar var ve senin de gücün yetmez, benim de gücüm yetmez bunu çekip almaya.
Yüz binlerce yıldır böyledir gider, suyun kumsala vurması gibi, vurması gibi.